Tarihin en gizemli liderlerinden birini tanımaya hazır mısınız? Bu adam, Sabbah. on birinci yüzyılda sarp kayalıkların üzerine kurulmuş Alamut Kalesi'ni tek bir kılıç darbesi olmadan zekasıyla ele geçirdi. Ve burada tarihin gördüğü en disiplinli, en korkulan teşkilatlardan birini kurdu. Haşhaşiler. Onların tek bir parolası vardı. Dağın efendisine sadakat. Sabbah, ordularla değil, akıl oyunlarıyla, stratejiyle ve yarattığı psikolojik etkiyle hükmetti. Fedailerini ölüme göndermekle kalmadı, aynı zamanda onlara bir dava ruhu aşıladı. Kendisi de bu durumu şu sözle özetliyordu. Ben fedailerimle değil, fikirlerimle kazanırım. Peki yüzyıllar sonra bile hala sırrı tam olarak çözülemeyen bu adam kimdi? Bir askeri deha mı, yoksa bir korku imparatorluğunun zalim hükümdarı mı? Bu sorunun cevabı belki de tarihin tozlu sayfalarında değil, sizin yorumunuzda saklıdır. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.